Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Taş yılan mağarasında olanlardan sonra kendimi toplamam epey zor oldu. Barmeda'nın verdiği kolyeden mi yoksa ilmimin ilerlemesinden mi Özge'nin olayını da çözüp onları yollamıştım. Musallat olan cinin çıkarken söylediği sözler dönüp dönüp kafamda dolanıyordu. Korku değildi benimki. Sadece merak ediyordum. Acaba daha nelerle karşılaşacaktım? Tek endişem torunumun ve çocuğumun sağ salim dünyaya gelmesiydi. Gerisini bir şekilde hallederdim. Tuğçe'nin ölümüne de üzülmüştüm ama hayat hep böyleydi. Bazen hataların bedeli ağır olabiliyordu. O konuda ben elimden geleni yapmış, hatta ailemi ve tüm Müslüman cin alemini de tehlikeye atmıştım. Evde Asaf ve Mirhare ile sakin geçen birkaç günden sonra bir gün yine kapı çaldı. Asaf o arada namaz kıldığı için gelenleri fark edememişti. Gidip kapıyı açtım. Karşımda gençten bir çift duruyordu. Adam iyi durumdaydı ancak kızın durumu pek iç açıcı değildi. Ayrıca onda da Özge'deki gibi siyah duman benzeri bir şeyler vardı. Bunun musallat belirtisi olduğunu biliyordum ve onları hoş geldiniz diyerek içeri davet ettim. Asaf artık yanımdaydı. Mirharem her zamanki gibi uzanıyordu. Salona geçip oturduk. Genç adam yani Eray kibarca anlatmaya başladı. Öncelikle rahatsızlık verdiğimiz için özür dileriz. Ben Eray, yanımdaki de eşim Sibel. Size Asım Bey'den çok selam getirdim. Onun şehrinden geliyoruz. Eski arkadaş olduğumuz için ona farklı bir konuda danışmaya gittik. Ancak olayları öğrenince bizi size yönlendirdi, dedi. Ve aleykümselam, buyurun dedim. Derdiniz nedir? Eray devam etti. Eşim Sibel'le üniversitede tanışıp ilişkimizi evlilik kararımızla devam ettirdik. Tabii başta kıyamet koptu. Annem Sibel'i istemedi. Fenalıklar geçirdi. Olmaz dedi. Sütümü helal etmem. Evlatlıktan reddederim. Mirastan men ederim falan dedi. Ancak ben onu öyle çok seviyordum ki dinlemedim. Evlendik. Böyle olunca da ailemle biraz küs kaldık haliyle. Derken torunları olunca annemler yumuşadı. Gelip gitmeye başladı. Torunlarını çok sevdiler. Biz de ses etmedik. Hala görüşüyoruz.
Bu arada çocuğumuz 3 yaşına geldi. Ama tam tamına 45 gündür eşim bazı sorunlar yaşıyor. Gayipten sesler duyuyor. Geceleri çocuk ağlıyor diyerek onun odasına gidiyor. Banyoda birileriyle konuşuyor. Olmaz diyor. Yapamam diyor. Bazen çığlık çığlığa uyanarak odada birinin olduğunu ve başımızda elinde bir bıçakla beklediğini söylüyor. Bunlar aklıma gelenler. Ancak eşim bunları hatırlamıyor hiç. Uyanık ama kendinde değil gibi. Yani bedenen orada ama ruhu yok gibi. Kayınvalidemi 3 ay önce kanserden kaybettik. Ben ilk önce onun yokluğuna alışamadığı için depresyona girdi falan sandım. Ancak olayların depresyona benzer bir durumu yok gördüğünüz gibi. Şimdi yaklaşık 15 gündür kardeşim Beray da bu durumda olunca Asım Bey'i dinleyerek size gelmeye karar verdim. Çünkü sağdan soldan böyle hikayeler duyuyoruz. İnsan kendi başına gelmeyince inanamasa da başa gelince ne kadar zor olduğu görülüyor. Kardeşim Beray da bir yıllık evli ve yeni hamile. O da çığlıklarla uyanma, kendi kendine konuşma ve doğuracağı çocuğu istememe durumları yaşıyor. Ben şimdi sadece Sibel'i getirdim. İnşallah şifa bulursa hemen kardeşimi de bizzat getireceğim. Çünkü onun eşi biraz inançsız, getirmez. O, Beray'ın hamilelik şımarıklığı yaptığını düşünüyor. Eray Bey konuşurken eşi Sibel Hanım boş boş bakınıyordu. Uykusuzluğu, yorgunluğu her halinden belliydi. Bakım yapmam gerektiğini ve kurtarmak için elimden geleni yapacağımı söyleyerek ayağa kalktım. Siz rahatınıza bakın, dinlenin. Mutfaktan istediğinizi de alabilirsiniz. Sadece Sibel Hanım'ın bir eşyasını bana verin yeterli, dedim. Eray Bey'in eşimi çok seviyordum demesi aklımda soru işaretleri oluşturmuştu bile zaten. Bakalım neler görecektik Asaf'la. Eray Bey Sibel Hanım'a bakarak üstünden ne verebilirim diye düşündü sanırım. Alyans olabilir deyince hemen alyansını çıkarıp elime tutuşturdu. Onları salonda bırakarak Asaf'la bakım odama geçtik. Sibel Hanım'ın yüzüğüyle bakımımızı yaptık. Ancak bir şey görünmüyordu. Ne ben ne Asaf bir şey görememiştik. Aklıma Barmeda'nın verdiği kolye geldi. Asaf'a onu getirmesini söyledim. Asaf yatak odasından kolyemi aldı geldi. Biraz büyükçe bir şey olduğu için geceleri çıkarıp komodinin üzerine bırakıyordum. Henüz her sabah takma alışkanlığını da edinememiştim.
Daha önce de dedim ya, kalın zincirli, kocamandı ve hiç tarzım değildi. Ama bana bir şeyler kattığı muhakkaktı. Asaf kolyemi getirip takınca bakımı tekrarladık. Bu kez görmüştük. Bir kadın evlerine bir şeyler sürüyor, bir şeyler sokuşturuyordu. Aslında gayet modern giyimli bir kadındı ve tabii ki kim olduğunu tahmin etmek zor değildi. Asaf da ben de onun kim olduğunu biliyorduk. İkimiz de insanların neden böyle olduklarını merak ediyorduk. Bu kadar hırs, inat, öfke ve kinin kime ne faydası olabilirdi ki anlamıyorduk. Bakım odasından çıkıp Eray Beylerin yanına geçtim. Önce alyansını verdim. Sonra mutfağa geçerek hepimize çay getirdim. Çaylarımızı içerken olayı anlatmaya başladım. Eray Bey, herhangi bir şekilde tepki vermemenizi rica ederek anlatacağım. Anneniz torun olunca Sibel Hanım'ı ve evliliğinizi kabul etmiş gibi görünse de zamanla görüştükçe eski duyguları tekrar depreşmiş. Eşinizi yine istememeye ve ayrılmanız için uğraşmaya başlamış. Sağda solda bulduğu bir hocaya ayrılmanız için bir takım büyüler yaptırmış ancak bu büyü bir kapı açarak eşinize musallat olmasına sebep olmuş. Ben yardımcımla musallat olan cini siz kapıdan çıkarken burada bıraktıracak güce sahibim. Onunla hesabı ben göreceğim. Ancak siz de bana söz verin lütfen. Annenize bu konuyla alakalı bir tepki vermeyin. Yine bir dönem görüşmeyin. Ancak sakın kavga etmeyin, dedim. Eray Bey elindeki çayı kenara bırakarak başını ellerinin arasına aldı. Üzgün ve biraz da kızgın görünüyordu. Tahmin etmiştim dedi. Çünkü annemlerle barıştıktan sonra biz hiç normal olamadık. Gereksiz ve sebepsiz kavgalar, inatlaşmalar, hakaretler. Asım Bey'e zaten bu yüzden gittik. Eski arkadaşım olduğu için iyi bir boşanma avukatı sordum ona. O sorunumuzu sorunca da olanları anlattım. Şiddetle karşı çıkarak beni size yolladı. Ben eşimi çok sevmeme rağmen ondan ayrılmayı düşündüm. O da beni çok sevmesine rağmen sen bilirsin dedi. Asım Bey'e değil bir başkasına gitsek belki şu anda mahkeme günü bekliyorduk. İçimde tarif edemediğim bir soğukluk, durgunluk ya da siz her ne derseniz deyin, o var. Hani ayrılmak, bakkaldan ekmek almak gibi basit geliyor. Az kalsın annem amacına ulaşıyormuş, dedi. Eşi Sibel'in elini tuttu. Sımsıkı hem de. Pişmanlığı ve çaresizliği gözlerinden okunuyordu. Dudaklarını ısırarak ağlıyordu. Bir yandan da Sibel'e bakıyordu. Sibel Hanım'ın konuşmaya bile takati yoktu. Sürekli böyle mi diye sorduğumda aslında bu kadar kötü değil. Ancak ne olur ne olmaz karşı çıkar diye sakinleştirici vererek getirdim.
Çünkü dedim ya, sağdan soldan bazı şeyler duyuyoruz. Büyü ve musallat vakalarında bazen istememe, karşı çıkma durumları olabiliyormuş. Anladım diyerek çayımı bitirdim. Sonra Asaf'ı da alarak bakım odasına geçtik. Bu defa Asaf'ı yollayacak, büyüsel materyalleri alacak, sonra giderken de cini tutsak ederek işi bitirecektim. Asaf ışık hızıyla gitti. Ben de gelen pisliği kovmak için sirke ve bazı sıvılar karıştırarak bir su hazırladım. Asaf elinde muskalar, insan figürleri çizilmiş kağıtlar, domuz yağı sürülen kıyafetlerle geldi. Hepsini hazırladığım sıvıya soktuk. Asaf evde domuz yağı sürülmüş bazı eşyaları da söyledi. Haliyle perde ve dış kapıyı sökemezdi. Tamam dedim. Tekrar Eray Bey'in yanına çıkarak onu odama çağırdım. Tüm bunların büyü olduğunu, ayrıca evde yatak odası perdesi ve dış kapıda da domuz yağı olduğunu ve değiştirilmesi gerektiğini ekledim. Sibel Hanım'a da ona da bir koruma muskası yazarak verdim. İşler bitince biraz sohbet ettik. İlacın etkisi geçmiş olacak ki Sibel Hanım da az az sohbete katıldı. İkisi de birbirine canım diye hitap ediyordu ve inanın öyle yakışıyorlardı ki. Üstelik çocukları da vardı. Eray Bey'in annesini hala anlayamıyordum. Uzun yoldan geldikleri için dışarıdan yemek söyledim. Sibel Hanım artık iyice kendine gelmişti. Eray Bey'le büyüyü yapanı saklamaya karar vermiştik. Eray Bey, ben susarım belki ama Sibel haklı olarak susmayabilir anneme demişti. Yemek ve üstüne kahveden sonra enerjileri iyice yerine gelen çift yola çıkalım dediler. Asaf'la Özge'ye yaptığımız gibi kapıdan çıkarlarken cini tutsak ettik. Onları uğurladıktan sonra cine musallattan vazgeçmesini yoksa onu yakacağımı söyledim. Cin, suyun içindeki büyüsel materyallere bakarak dalga geçer gibi cevap verdi. Zaten bunları çıkardıysanız o evde işim olmaz. O kağıtlardan biri beni o eve davet eden, diğeri de orada kalmamı sağlayan şeylerdi. Aslında size teşekkür bile edebilirim. Benim yalansız, haramsız, zinasız evlerde işim olmaz, dedi. Vazgeçerek gözden kayboldu. Eray Bey, evdeki yatak odası perdesi ve dış kapıyı hemen değiştirerek kardeşi Beray'ı da getireceğini söylemişti. Onlar gidip cini de yollayınca Asaf'la evlilik üzerine konuştuk. İnsanlar dedi. Zaman zaman bunu yapıyorlar. Evlatlarına istedikleri değil, söyledikleri hayatı yaşamaları için baskı ya da büyü yaptırabiliyorlar. Oysa ne yazık, yapanın da yaptıranın da ne burada ne öte alemde yeri yok. Haklısın dedim üzülerek. Hırs insanın yakasına yapışmış sanki.
Biz böyle sohbet ederken aniden Şakik belirdi. Öyle dalmışız ki Asaf birden sanki saldırıya uğramışız gibi sıçrayıp cebindeki hançeri çıkardı. Şakik iki elini kaldırıp "Sakin olun, benim Şakik" deyince hepimiz gülmeye başladık. Şakik'in ağzı kulaklarındaydı. "Efendim" dedi. "Güzel bir haberim var." Aklıma hemen Miran ve Meryem geldi. "Torunum mu oldu yoksa?" dedim. Şakik başını öne eğdi. "Hayır efendim. Haber benimle ilgili. Biliyorsunuz, Namira ile görüşmeye başlamıştık. Birbirimizi az da olsa tanıdık. Uygun olduğumuza karar verdik. Ben ona eğer isterse evlenmemizi teklif ettim. O da kabul etti. Uygun görürseniz Sarvuş'tan Miran, Yadola ve sizin istemenizi rica ediyorum, dedi. Sevinçle ayağa kalkıp sarıldım. "İstemez miyiz Şakik?" dedim. Asaf da ben de Şakik'i tebrik ettik. Ertesi akşam için uygun musunuz diye sorunca tabii dedim. Evet, ertesi akşam Şaki'ye Namira'yı isteyecektik. Ne zaman evlilik ya da çocuk bahsi olsa Asaf'taki durgunluğu, dalgınlığı görebilirdiniz. Hep uzaklara dalar giderdi. Gözleri bulutlanırdı. Arada ağlardı bile. Elimi sırtına sürdüm. Nasip dedim Asaf. İnan bana, Rabbim sana da çok güzel bir nasip yazmıştır. Emin ol. İnşallah efendim dedi. Başını öne eğdi. Şakik tekrar Berzah'a dönünce biz de Asaf'la yatsıyı kıldık. Sonra ikimiz de Kur'an okuduk. Ardından yatmaya geçtik. Ertesi akşam Berzah'a geçerek en kıymetli dostum Sarvuş'tan kızı Namira'yı istedik. Miran, ben ve Yadola üçümüz birlikteydik. Meryem'in hamileliği iyice ilerlemişti artık. O gelememişti. Sarvuş, Namira'nın yüzüne bakarak gülümsediğini görünce evliliklerine rıza gösterdi. Yakında yine düğün vardı burada. Herkes çok mutluydu. Asaf her zamanki gibi Mirhare'yi korumuştu. Eve döndüğümde onun biraz sancılandığını ancak şimdi uyuduğunu söyledi. Mirhare'nin de hamileliği hızla ilerliyordu. Allah'ım, ikisi de sağ salim kurtulsa kurbanlar kesecektim. Gece tam yatmak üzereyken Eray Bey mesaj attı. Perde ve kapıyı değiştirdiğini, Sibel'in çok iyi olduğunu, ertesi gün kardeşi Beray'ı getireceğini yazmıştı. Berzah'a gidip gelmek yorduğu için yatalım Asaf dedim. Yarın yine çok işimiz var. Ertesi gün kahvaltıda Mirhare'ye durumunu sordum. Gece sancılandığını, ufaklığın gelmek için acele ettiğini söyledi şaka yaparcasına. Sağ salim gelsin de ne zaman isterse dedim. Sonra onu dinlenmeye yollayıp Eray Beyleri beklemeye başladık.
Eray Bey, kardeşi Beray'la geldiğinde Beray'ın Sibel'e göre biraz daha iyi durumda olduğunu gördük. Yani en azından bedenen öyleydi. Onun etrafında da siyah duman vardı. Alyansıyla bakım odamıza geçtiğimizde aynı kadın, yani Eray ve Beray'ın annesinin büyüler yaptığına şahit olduk. Bu kadın hastaydı. Hangi anne böyle bir şey yapabilirdi ki? Bence acil bir doktora görünmeliydi. Ancak insanlar böyledir. Esas doktorluk ruh hastaları doktora gitmez. Çevresindekileri doktorluk ederdi. Asaf yine büyüleri alıp geldi. Suya koyduk. Aynı şekilde cini kapıdan çıkarken alacağımızı söyledik ve Beray'a da muska verdik. Eray Bey şaşırmadı. Belli ki bunu da bekliyordu. Beray ne için geldiğini biliyordu. Ancak bizim düşmanımız yoktur ki kim bize ne yapacak diyordu sürekli. Oysa düşman en yakının bile olabiliyordu. Yapmak istediği düşmanlık olmayabiliyor, iyilik yaptığını sanabiliyordu. İnsanlar böyle garipti işte. Eray Bey bana avukat Asım'ın da çok selamını getirmişti. Onlar da bebek bekliyordu. Sude'nin de doğumu eli kulağındaydı. Ne güzel ortalık minik minik ellerle mis gibi bebek kokularıyla dolacaktı. Asım bana Bemhrey meselesini hatırlatmıştı. İlk fırsatta dostuma sözümü tutacaktım. Eray Bey ve Beray'ı kapıdan uğurlarken Asaf cini zincirledi. Ben onları yolcu ederek bakım odasına geçtiğimde karşımda sinirli bir cin vardı.
Beni ondan nasıl ayırırsınız?
Diye bağırıyor, çırpınıyor ancak çok şükür bir şey yapamıyordu. Beray'ın musallatı daha basit görünse de öyle değildi. Musallat olan cin ona aşık olmuştu ve bu yüzden bebeğini doğurmasını istemiyordu. Cinle uzun uzun anlaşmaya varmaya çalışsam da çabalarım sonuç vermedi. Vazgeçmem diyor, başka bir şey demiyordu. Asaf'la birbirimize bakarak kararımızı verdik ve cini yaktık. Bugün Sibel Hanım'ın vakasından daha çok yorulmuştuk. İkimiz de namaza kadar dinlenmeye çekildik. Sabah ezanı okunmaya başladığında gözümü açtım. Hemen abdest almaya geçtim. Asaf da kalkmış abdest alıyordu. Namazı kıldıktan sonra tekrar dinlenmeye geçtik. 2 gün böyle sakin geçip gitti. Sonra 3. günün sabahı namazdan sonra salonda birden Şakik belirdi. Müjdeler olsun efendim, dede oldunuz. Meryem'in de bebeğin de durumu iyi, dedi. Şakik'e sarılıp öptükten sonra Mirhare'nin yanına gittim. Onu uyandırarak torunumuz oldu, dedim. Mirharem çok sevindi ancak yine sancılı olduğunu, benim gidip görmemi, kendisinin sonra gideceğini söyledi. Tamam, sen dinlen diyerek salona geçtim. Şakik'le beraber berzaha geçerek Torunumu görmeye gittim. Miran evinin kapısında gözyaşlarıyla karşıladı beni. Sonra kolumdan tutarak içeri götürdü. Güzeller güzeli gelinim Meryem'in kucağında tıpkı Miran'ımın bebekliğine benzeyen dünya güzeli bir bebek vardı. Miran, tanıştırayım baba dedi. Torunun Alemi Şah. Gözyaşlarımla torunumu kucağıma aldım. Onu kokladım. Adı gibi kendi de çok güzeldi. Bana erkek olursa adını koyalım demişlerdi ama ben bu özel ve güzel çocuğa daha güzel bir isim bulmalarını rica etmiştim. Gerçekten de bulmuşlardı. Berzah aleminin alemi şahıydı o. Oğlum ve gelinimi de tebrik ederek kapıya çıktım. Allah'ım inşallah Mirharem ve bebeğimiz de böyle kurtulur diye dua ettim. Miran yanıma geldi. Onunla biraz sohbet ettikten sonra annenle yine geliriz diyerek Şaki'ye eve gidelim dedim. Miran, Meryem ve Alemi Şah iyi olduğuna göre aklım artık sadece Mirharem ve bebeğimizde olmalıydı. Hele ki o durmadan sancılanırken. Şakik bir iki işi olduğunu görür görmez beni götüreceğini söyledi. Bu arada Miran haberci cinlerle tüm padişahlara haber yolluyor, Alemi Şah'ın doğduğunu duyuruyordu. Birkaç gün içinde Berzah'ta herkesin katılımıyla Kur'anlar okunacak, kulağına ezanla adı söylenecekti. Yani birkaç gün epey telaş vardı. Şakik az sonra gelip beni eve götürdü. Salonda Asaf'ı sağa sola gidip gelirken gördüm. Ellerini ovuşturuyor, bir yandan da dua ediyordu. Salonun koridor kapısı kapalıydı. Normalde bu kapıyı hiç kapatmazdık. Bir şey mi var diyerek kapıya yöneldiğimde Asaf beni tuttu. "Lütfen oturun efendim," dedi. Sonra Şaki'ye bilmediğim dilde bir şeyler söyledi. Şakik, "Bence de oturun," diyerek kolumu tuttu. İkisi beni zorla oturttular. İçeriden sesler duyuyordum. Fısıltılar derken Mirharem'in acı çığlığıyla yerimden fırladım. Asaf ve Şakik beni çivi gibi koltuğa sabitlediler. Kıpırdayamıyordum. Ben çırpınıp neler oluyor demeye çalışırken dünyanın en güzel sesini duydum. İçeriden cılız bir bebek ağlaması sesi geliyordu. Mirhare'nin sesi yoktu. "Mirharem, o nasıl?" diye tekrar ayağa kalkmaya çalıştım. Ancak ne Şakik ne Asaf beni salmıyorlardı. İkisine de emrediyorum, beni bırakın desem de nafile, dinlemiyorlardı. Allah'ım neler oluyordu? Bebeğimin sesini duymuştum ancak Mirharem'in sesi niye yoktu? Kendimi tutamayarak ağlamaya başladım. Ben Mirharemsiz yaşayamam diyordum.
Salonun koridora açılan kapısı usulca açılarak içeri Mirhare'nin annesi Hira geldi. Kucağında bir bebek vardı. Endişemi anlamış olacak ki Mirhare de iyi, merak etme, İçerisi toplansın, yanına geçebileceksin, dedi. Sonra getirip bebeği kucağıma uzattı. Hüddam Sinan, sana kızını getirdim, dedi. Simsiyah uzun saçları, simsiyah gözleri, pembe yanaklarıyla sanki beni tanıyormuş gibi bakan bu muhteşem bebek benim kızımdı. Allah'ım şükürler olsun diyerek bağrıma bastım. Sonra Hira'nın seslenmesiyle yatak odasına geçtim. Bebeğimizi Hira'ya vererek Mirharem'e sarıldım. Tüm vücudum karıncalanmıştı. Endişemin, korkumun yerini sevinç almıştı. Hayat arkadaşıma teşekkür ederek onu defalarca öptüm. Anlaşılan bizim ufaklık biraz erken gelmek istemişti. Olsun, ikisi de iyiydi ya, önemli olan oydu. Aynı gün içinde hem dede hem baba olabilir mi insan? Ben oldum. Ne kadar şükretsem azdı. Mirharem de, kızım da, Meryem de, torunum da iyiydi. Bundan büyük mutluluk yoktu. Ben torunumu görmeye gidince Mirhare'nin sancısı çoğalmış, Mirhare Asaf'ı hemen Berzah'a yollayarak annesini çağırtmıştı. Hira şifacı cinleri alarak gelmiş, doğum zaten başlamıştı. Şakik ve Asaf'ın benim anlamadığım dilde konuştukları şey Mirhare'nin doğum yaptığıydı. Mirharem, canım, eşim. O sancıyla bile beni düşünmüş, bebek biraz erken geldiği için bir aksilik olur diye doğum bitmeden Sinan'ı içeri salmayın demişti. Bu gerçek sevgi miydi, neydi bilmiyordum. Bir kadın nasıl o kadar acı çektiği anda bile eşini düşünürdü. Düşünüyordu işte. Kadın doğası gereği belki acıya erkekten daha dayanıklıydı. Bu bir gerçekti. Yatak odasında mis gibi bebek kokusu vardı. Derken Mirhare'nin annesi Hira, "İsim düşündünüz mü?" dedi. Önceki bebeğimizi kaybettiğimizden hiç düşünmemiştik. Mirharem, Sinan koysun adını diye cevap verdi. Hayır dedim. Mira'nın adını ben koydum. Kızımıza istediğin ismi sen ver. Mirhare mahcup baktı. O zaman sakıncası yoksa annemin adını koymak istiyorum. Hira olsun dedi. Tabii ki canım dedim. Adıyla yaşasın inşallah. Annesi Hira çok duygulanmıştı. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ben salona geçerek Şaki'ye Miran'a haber vermesini söyledim. Sonra birkaç telefon ederek iki kurban kestirip ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasını istedim. Mirhare'nin yanına Berzah'tan gelen giden olacağı için koridor kapısını yine kapattık. Asaf beni tebrik ederken yine duygu yüklüydü. O arada salonun koridor kapısı yavaşça açıldı.
İçeriden siyah çarşaflı, gencecik güzel bir cinniya çıktı. Utana sıkıla konuştu sonra. Selamun aleyküm. Ben Saye. Mirhare ablam Miran'a haber verdiniz mi diye soruyor dedi. Bu cinniyayı hatırlıyordum. Mirhare'nin kuzenlerinden biriydi. Biz evlenirken küçüktü ancak şimdi epey büyümüştü. Haber verdim kızım dedim. O da ilk fırsatta gelir. Merak etmesin. Sonra istemsiz başımı Asaf'a çevirdim. Asaf genç cinniyaya kilitlenmiş bakıyordu. Gözleri parlıyordu. Saye de ondan gözlerini alamıyordu. Ortamdaki enerji bozulmasın diye neredeyse nefesimi tuttum. Asaf mutlu olmayı hak ediyordu ve galiba o da layığını bulmuştu. Uzun uzun bakışmanın bitmeyeceğini anlayan Saye, tamam o zaman diyerek içeri geçip kapıyı kapattı. Asaf utanmasın diye bir şey sormadım ama yüzüne ufak bir bakış attım. Bu, hadi hayırlısı demekti. Sonra abdest alarak bakım odama geçtim. Şükür namazımı da kılarak içimi rahatlattım. Salona çıktığımda Asaf telefonumun çaldığını söyledi. Arayan Eray Bey'di. Hemen geri dönüş yaptım. Hal hatır sorduktan sonra hemen anlatmaya başladı zaten. Sinan Bey, sizden geldiğimizin ertesi günü annem felç geçirdi. Hemen hastaneye götürsek de şimdilik böyle kalacağını söylediler. Annemin cep telefonunda bir psikiyatristin telefonu kayıtlıydı. Aradım. Yanına giderek görüştüm. Annem kadına bizi çok sevdiğini ve kimseyle paylaşmak istemediğini anlatmış uzun bir süredir. Kadın ne kadar yardımcı olmaya çalışsa da annem ikna olmamış. Bizler sadece ona ait olsun istiyormuş. Anlayacağınız annem hastaymış. Yani büyüleri bu yüzden yaptırmış. Nasıl olduğunu anlamıyorum. Tıpta da adı var mı bilmiyorum. Ama ciddi ciddi çocuklarım sadece benim demiş sürekli. Ne olsa annesiydi. Üzgündü sesi. Öncelikle geçmiş olsun dedim. Sonra devam ettim. Ben zaten annenizin hasta olduğunu tahmin etmiştim. Çünkü normal bir insan evladına bunu yapmaz. Ancak şunu da söyleyeyim. İsterseniz birkaç gün sonra getirin, ona da bir bakım yapayım. Felç olma sebebi büyülerle alakalıysa ya da tıbbi ise hemen buluruz. Sevinirim dedi Eray Bey. Sonra telefonu kapattı. Asaf dedim. Hadi birer çay içip yatalım biz burada. Mirhare ve Hira'yı görmeye gelen giden çok olur birkaç gün. Anlayacağın birkaç gün salonda senin misafirinim. Peki efendim dedi Asaf. O çay doldurmaya giderken ben de koltuğa oturdum.
Hoş geldin Hiram dedim. Hoş geldin prensesim. Abin Miran'a yaptığım gibi seni hiç yalnız bırakmayacağım. Her tehlikeden koruyacağım. Hoş geldin canım kızım. Ben senin sığınacak limanın olacağım. Kulağıma inceden bir fısıltı geldi. Hoş buldum babam. Hoş buldum benim kahramanım.